Takarız ya.
Şöyle yapayım ben onu. Şuradan bir yerden görüntü alayım.
Bu tabii biraz daha şey olsa. Şimdi şu video, bu benim ilk Mayıs ayında içinde uçtuğum video.
Evet, bunu özellikle istiyorum işte.
Şu gel. Dünya yani uçan arabalar çağını var. Yani bu Fatih Sultan Mehmet başlattı şu ülke tarihinde Türk olarak çağ.
Bir de uçan arabalar çağını biz başlatacağız. Buna yaklaşık 7 yıldır AirCar firması var. AirCar elektrikli otonom uçan araba yapan bir firma. Şu anda Gebze'de Bilişim Vadisi'ndeyiz. Faaliyetlerimizi burada yürütüyoruz. Aktif olarak arkamda gördüğünüz aracı da son 4 yıldır geliştiriyoruz. Bu 7. prototip arkamda gördüğünüz bu şekilde. Ben aslında girişimciyim. Outliers akıllı not defterinin kurucusuyum. Orada girişimciliği öğrendim. 2017 yılında da yavaş yavaş bu dronları büyüterek insanlar bunları tecrübelemeye başlamıştı. Ben de bir elektrikli araç üretme arayışı içerisindeydim. Ondan sonra biraz araştırdıktan sonra dedim ki ya evet, bunun zamanı geliyor. Dünya buraya hazırlanıyor. Çünkü batarya teknolojileri ilerliyor. Kompozit malzeme bilimleri ilerliyor. Bunlarla birlikte dedim ki Türkiye'nin ilk defa biz bir ileri teknolojide aynı anda başlayabiliriz. Bunu da yapmak biz genç girişimcilere düşüyor. Bu niyetle Türkiye'de bu işi başlattım. Dedim ki 2017'de başlarsak anca vakti geldiğinde zaten hazır olacağız, öğrenmiş olacağız. Dünya da hazır olacak, biz de hazır olacağız. Bu sefer dedim başlama çizgisinden beraber başlayabiliriz. O niyetle başladım. Bugüne kadar da geldik. Biz hazırız. Ancak tabii AirCar'ı üretmek, kısmen de seri üretimi almak maliyetli, külfiyetli bir konu. Bu konuda desteklenirsek, devletimiz el atarsa, desteklerse biz hazırız. AirCar'ı hızlıca göklerle buluşturabiliriz. Yani şu anda test aşamasında uçuyoruz ama halkımız da AirCar'ı kullanabilir. Tabii ne faydası olur? Şimdi İstanbul özellikle trafik artık bir yere gidemiyoruz. Çok fazla vaktimiz gidiyor. Herkesin vaktine yazık. AirCar gibi araçlar, yani elektrikli ve otonom, hızlı uçan hava araçları bu problemi bir nebze olsun azaltabilir. Ve bu uçan arabalar çağının başlangıcı, nasıl elektrikli arabalar yavaş yavaş dünyada artan bir oranda yayıldıysa bunlar da yayılacak. Biz bunu Türkiye'de yaparsak ithal etmeyeceğiz. Paramız yurt dışına gitmeyecek. Yerli ve milli olarak insanlarımızla buluşturup onların kıymetli zamanlarını daha verimli kullanmalarını sağlayabileceğiz. AirCar'ın birçoğu öz sermaye ile ilerledi. Devletten, TÜBİTAK'tan iki tane proje için onay aldık. AirCar'ın Ar-Ge gelişmeleri için iki tane projede desteklendik. Ancak bundan sonra artık fabrikalaşmak ve seri üretime geçmek lazım. Burada da yine devletimiz AirCar Türkiye'de olsun, uçan arabalar Türkiye'de üretilirsin gibi bir karar alırsa biz de yine Türkiye'de bunun fabrikasını kurmak, senede en azından 500 adet, 1000 adet üretebilecek bir tesisi yapmak istiyoruz. Bunun planlarını yaptık. Önümüzdeki süreçte bunu yapıp yapamayacağımızı, desteklenip desteklenmeyeceğimizi göreceğiz. Umarım destekleniriz. Arkamda gördüğünüz aracın tasarımı, üretimi hepsi bize ait. Motorları, koltukları, yazılımı, kullandığımız komponentler birçoğu, kablolama, bataryaların entegrasyonu, bunların hepsini biz kendimiz burada geliştirdik. Geliştirirken de tabii bunun bir faydası var. Tüm sisteme hakimsiniz ve her şeyi istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz, iyileştirebiliyorsunuz. O yüzden biz de gayet gelişmiş bir model yaptık. İki kişilik şu an arkamda gördüğünüz araç. Yaklaşık 300 kilogram, iki kişiyi taşıyabiliyor. Yaklaşık 200-250 kilogramda yük taşıyabiliyor. Otonom özelliği var ancak şu anki regülasyon bize mutlaka bir pilotun ve bir aracın içerisinde bir joystick'in olmasını zorunlu koşuyor. Evet, otopilot olabilir ama mutlaka pilot da içerisinde olmalı. Yine yeni çıkan regülasyonda bu pilotun 30 saatlik bir eğitim alması öngörülüyor. Aynı araba ehliyeti alır gibi 30 saatlik eğitimi tamamlayan birisi bireysel olarak AirCar'ı satın alıp uçurabilecek. Yani yeni regülasyon bu şekilde. Hava taksiler, yani bunların otonom olarak paylaşımlı kullanılması biraz daha ileriye bırakıldı dünyada regülasyonda. Bizim beklemediğimiz bir şekilde bireysel satışın önü açıldı ve önümüzdeki seneden itibaren de bu satışlar başlayabilir. Yani önümüzde aslında hiçbir engel yok. AirCar'ı satın alan birisi 30 saatlik bir eğitim aldıktan sonra AirCar'ın pilotu olabilir. Bireysel araba kullanıyor gibi alıp kullanabilir. İki kişiyle yaklaşık 45 dakika uçabileceğiz. Bu da İstanbul'un bir ucundan bir ucuna uçmaya yeterli. Elektrikli 15 dakika içerisinde de piller şarj olabiliyor. Yaklaşık özellikleri böyle, 8 motoru var ve saatte 90 km hızla seyredebiliyoruz.